Pestisit kalıntısı nedir? Pestisit kalıntısının insan sağlığına zararları nelerdir? Ve bu zararlar nasıl önlenebilir? Pestisit, tarım ürünlerini üretirken hastalık ve zararlara karşı biz üreticilerin kullandığı kimyasal içeriklerdir. Hasat ettiğimiz ürünlerin her bir pestisit grubu içerisinde kabul edilebilir bir alt limiti vardır. Testlere tabi tutulduktan sonra o pestisitin o alt limitin daha üzerinde olduğu durumlarda bu üründe pestisit kalıntısı var demekteyiz. Masumiyet göstergesi olan anne sütünde dahi ne yazık ki pestisit kalıntısı çıkmaktadır. Peki pestisit kalıntısının insan sağlığına zararları nelerdir? Sinir sistemine doğrudan zararı var. Hormon sistemini bozmaktadır. Kısırlığa kadar neden olabilen büyük zararlar açmaktadır. Pestisitlerin ciddi bir kısmı kanserojendir. Yani vücutta kalıntı birike birike o kişinin kanser olma riskini arttırır.